Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Ethereum'dan bahsedeceğim bugün. Ethereum birleştirme kanıtından on dört Temmuz'da son güncelleme yapılmış bir yayından söz edeceğim bugün. Ethereum'un kendi sitesi bu. Şimdi birleştirme nihayetinde mevcut Ethereum Mainnet işaret zincirinin hisse ispatı sistemiyle birleşecektir. Bu birleştirme Ethereum için iş ispatına bir son verecek ve hisse ispatına tam geçişi sağlayacak. Bunun gerçekleşmesi parça zincirlerinin geçilmeden öncesine planlanmıştır. Önceden bundan kenetlenme olarak bahsettik. Şimdi burada da zaten iki bin yirmi ikinin üç ve dördüncü çeyreği, yani biz Ağustos'ta, Haziran'da beklerken Eylül, yaklaşık Eylül yirmisine ne sarkıttılar. İşte birleştirmeden sonra aslında önemli nokta bizimkisi bu. Birleştirmeden sonra bu Ethereum için iş ispatının sona sinyalini vererek daha sürdürülebilir ve çevre dostu bir Ethereum çağını başlatacaktır. Yani diyor ki Ethereum'la artık elektrik ve doğayı kirlettiğimiz yetti. Yani, e, ekran kartlarıyla kazım veya A S I C minerlerle kazım olayını bitirdik. Bu noktada Ethereum özetlenen tam boyuta, güvenliğe ve sürdürülebilirliğe ulaşmaya bir adım daha yakın olacak diyor. Yani burada bahsettiğimiz olay, yine tekrar söylüyorum, artık her şeyin bitişi. Maalesef ki burada hepsi bitiyor. Kazım bitiyor. İşte burada aşağıya ben linkini koyarım. Detaylıca bu blogları da okuyaraktan, e, kendi mantık çerçevenizde Ethereum'un gidişatına göre, eğer yatırımınız varsa ona göre yaparsınız. İşte ekran kartınız varsa ona göre kapatırsınız veya ne bileyim satarsınız. Artık kendi karar vereceğiniz iş. Burada sizlere Ethereum'un artık ve artık sona yaklaştığının habercisini veriyorum. Çünkü Whattomine'dan da takip ederseniz ki şu anda bütün dünya büyük ihtimal ekran kartlarını kapattı diye tahmin et-, ediyorum sadece. Veya başka bir coin kazıyorlardır, ayrı konu. Ama ben Ethereum'un artık kazılmadığını düşünmekteyim. Şimdi, e, aslında parayı diyelim ki Ethereum madenciliği yapıyorduk ama kazım bitti. Şimdi bundan sonraki süreci nasıl işleyebiliriz? Aslında para nasıl kazanabiliriz? Onları biraz size değineceğim.
Birincisi, daha önceki coin'den size SweatCoin'den bahsedeceğim. Daha önceki coin'den diyorum, pardon. Daha önceki videomdan SweatCoin'den sizlere bahsettim. Bu SweatCoin'in sitesi muhakkak ki işte app'ten indirdiğiniz takdirde telefonunuza adım ataraktan Eylül ayında da borsada lansman olaraktan SweatCoin işte ne kadar meblağdan lansman olur onu bilemem. Direkt birebir borsada bozdurabiliyorsunuz SweatCoin'in. Şu anda da ayın yirmi ikisi veya yirmi dördü Temmuz'da da bir çekilişi vardı. Onu bilmiyorum ne çekilişi olduğunu. Onu da beklemekteyim. Muhakkak ki bunu yani, e, yapın. Öneriyorum hatta. Sadece hiçbir yatırım gereksinimi duymadan adım ataraktan günde işte ne kadar yol kat ediyorsanız o kadar. Free'de on bin adım geçmiyor ama ul-, e, Premium'da yaklaşık üç yüz doksan lira civarı seneliydi. Yanlış görmediysem. Onu vererekten sınırsız bir şekilde adımlarınızı atıp coin'e çeviriyor. Bunu muhakkak değerlendirin. Açıklamalar kısmında bunun ben referanslı linkini bırakıyorum. Değerlendirdiğiniz takdirde Eylül'de de direkt borsalarda bozdurabilirsiniz. Temmuz'dayız. Başladığınız takdirde Ağustos, Eylül iki ay günde on bin adımdan ayda üç yüz bin adım yapar. O da yaklaşık üç yüz SweatCoin yapar. bin adım bir coin. Ona göre hareket ederseniz siz de bu coin'den yararlanabilirsiniz. Birinciliğimiz bu. İkinciliğimiz, size sadece bu kanaldan bahsedeceğim. on dokuz milyon bir abonesi var. Yabancı bir kanal. Şimdi niçin bahsettiğimi de size söyleyeceğim. Sıralamaya geldim. En eski. En eski altı yıl, aynen altı yıl önce bir videolar paylaşılmaya başlanmış. Bu videoları da şöyle bir bak göz gezdirirsek kutu açılımı vesaire işte şeyi yürütüyor. En yenisi de yaklaşık üç gün önce paylaşılmış. Şimdi ben bu kanalı kopyalıyorum. Geldim buraya. Size sadece kanalın kazancından bahsedeceğim. Kopyaladım. Şimdi bu kanal şurada Almanya menşeli olduğu yazıyor. İşte ne kadar rank aldığı veya altyazı içerikleri ne kadar olduğu. Sosyal bilet rankı var. Yani buradan hepsini görebiliriz. Sadece şuraya bakmanız yeterli. Aylık kazancı burada.
Yıllık kazancı ise burada. Evet, bunlar yüzde yetmiş beş ile seksen arasında değişmeyen doğru rakamlar. Bu sistem bize doğru rakamı söylüyor. Burada da on dokuz milyon abonesi var. altı yüz doksan yedi tane video içeriği varmış. Dediğim gibi Almanya menşeli. iki bin on beş yılında da kanalı açmış. Şurada da günlük kazançları atıyor. Gördüğünüz üzere on sekiz bin dolar, bir nokta bir dolar. Pardon, bin yüz dolar. Burada da günlük kazançları atmakta. Bunları yani size demem o ki aklınızda bir fikir var veya bir şey tanıtmak istiyorsunuz veya, e, tarih bilginiz var, coğrafya bilginiz var. Gezmeyi çok seviyorsunuz, vlog çekebilirsiniz. Yani bunları aslında bir YouTube kanalıyla da çekim yapıp böyle ufak ufak paralar kazanabilirsiniz. Ama YouTube kanalının işte tek şartı dört bin saat bin aboneden sonra para kazanmayı açma gereksinimi sunmakta bize. Bunları muhakkak ki yapabilirsiniz. Bu da bir ek kazanç geliri olabilir size. Üçüncü seçenek ise airdrop olaylarına takılmanız. Tabi burada yüksek meblağlar yatırın demiyorum ama airdrop'tan da çok güzel kazançlar elde edildiğini duymaktayım ve görmekteyim. Ben yapıyor muyum? Hayır, yapmıyorum. Ben sadece işte iki milyon T L ödül dağıtılacak, yüz liraya Tron al, T R X al veya ne bileyim şu coin'i al deyince ben de o şekilde sizlere kısa yoldan hemen bir hafta içerisinde işte bir ufak yollu bir harçlık çıkartmamız açısından bunları yayınlıyorum aslında size. Ben de airdrop'a girmiyorum şahsen. Ama airdrop'ta da çok güzel paralar var. Üçüncüsü, bunları da kovalayabilirsiniz. Bunları kovalarken tabii çok bir araştırma ve vakitten ziyade işi gücü bırakıp sadece buna odaklanmanız lazım. Bunda işte sonuçta paranızı kaybetme riski de var. Ee, güvenip de birine yatırdığınız takdirde o da gitme riski var airdroplarda bu şekilde. O yüzden airdrop'ta kovalayabilirsiniz. Ve en son olarak da bir tane site açıp bunu AdSense'e bağlayıp e, blog sitesi olur veya forum sitesi olur. Artık orası size kalmış. AdSense'e bağlayıp ufak ufak oradan da bir gelir elde edebilirsiniz. E, kısa vadede değil, bu söylediklerim uzun vadede ve orta vade olarak düşünün bu yatırımları veya bu yapacağınız işlemleri. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.